Doğu Konferansı girişimi çok farklı dünyaların bir araya gelmez diye düşünen insanların çok harika bir biçimde bir araya gelebildiğini gösteren bir şey. Burada her ideolojiden, her dinden dedik. Hrant Dink rahmetliden bahsettik. Lübnan delegasyonundan bizim Paul Halife'den de kısaca bahsetmek isterim. Lübnan'da iki tane temel delegemiz vardı benim hatırladığım. Birisi Muhammed Nurettin, Hizbullah'a yakın tarih profesörü. Diğeri de Le Magazine dergisi editörü Paul Halife. Şimdi Paul Halife de oturduk konuştuk. Hatta bir ara İstanbul'a da geldi. Orada bir panelde konuştu. Arapça konuşuyor Paul tabii ki. Sakallı. Eminim ki ben dinleyiciler onun konuşmalarına ve kıyafetine bakarak kesinlikle onun bir İslamcı olduğunu rahatlıkla düşünmüşlerdir. Yani bu kültür olarak gerçekten şunu gördük biz, farklı ideolojilere olabilir. Mesela yanlışım varsa Bekaroğlu hocam düzelsin, bir gruba gittik Kahire'de, bir apartmanın ikinci, üçüncü katında ama berbat, mezbelelik, döküntü bir yer. Ama bir konuşmaya başladılar, inanılmaz bir entelektüel seviye. Artık Troçkist miydi, neydi grupları tam hatırlamıyorum ama mesela Türkiye'de olsa pek beklenmeyen bir şey. Yani onu yine yanlış hatırlamıyorsam Bismillahirrahmanirrahim diye. Yani veya işte otelimize gidiyoruz mesela bir Hristiyan hanım resepsiyonda Hristiyan olduğunu ancak koynunda istavroz gördüğünüz zaman fark ediyorsunuz. Biz bu seyahatlerimizde Orta Doğu'da bilhassa Müslüman, Hristiyan, işte farklı ideoloji mensup olanların aslında genel kültür kalıpları olarak birbirinden farklı olmadığını da gördük. Bu yakınlık bize de yansıdı ve